Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bugün sabah dokuz civarında yepyeni bir güncelleme geldi. Ve bu güncellemeye çok güzel bir skin paketi, çok güzel bir savaş bileti paketi ve tabii ki hepimizin merakla ve heyecanla beklediği yepyeni haritamız geldi. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen Breeze'de yeni skinlerimizle hem Breeze oynayalım hem skinlerimizi görelim ve bolca eğlenelim. Saldırı başlıyoruz. Yani hiçbir fikrim yok. Yani videoları izledim ama şimdi buradan saldırı neresi, savunma neresi? Hah, bakalım göreceğiz. Üf, güzelmiş ha. Nice.
Spike burada. Dolduruyorum.
Spike orada. Şimdi A'ya mı gidiyoruz, B'ye mi gidiyoruz? Beyler A neresi, B neresi? Bu niye yazmıyor? Ben de niye böyle sürekli bir bug oluyor ya? Sanırım A'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Abi hançerim de çok güzel değil mi ya? Şimdi buradan da gidiş var, oradan da gidiş var. Bunlar buraya çıktı. Yani bilmiyorum karşıma ne zaman adam çıkar ihtimali var.
A'ya direkt rush.
Çok çok heyecanlıyım ya. Ha, direkt A'ya geliyorsun zaten.
Girelim. İzin verirsin.
Oh, nice.
Direkt sen
Ee, şimdi nereden adam gelebilir mesela? Ben nereye pusmam gerekiyor? Ha, şuradan ses geliyor. Ha, nice. Aa, aa, aa. Oradan da bakıyor. Sage yok ki can versin abi. <laughs> Nereye bakacağımızı bilmiyoruz.
Bir düşman kaldı.
Nice. Hemen Spectre ile yeni Spectre'mizle devam ediyoruz. Yani şey olarak sevmedim ama ses olarak sevmedim ama görüntü olarak güzel ya.
bu sefer B'ye gidelim.
Reynam da çok konuşuyor. Şuradan çıkayım bakayım burada ne varmış. Buradan çıkıyor mu adam acaba hemen? Yani karşıma geliyor mu? Ha. Şu soldan da adam gelebilir herhalde. Double door, double door mu burası? Yok, gelemezmiş.
Vursun.
Eyvallah. Oy, bitiriş efekti.
A F Değişik değişik.
Süper. İçerik çekiyorum kardeşim.
Bir hiç vandal atsam.
Buradan adam çıkıyor mu şimdi? Ne durumdayız? Ben bir kör atayım bakayım şuraya bir. Falan. Burası neresi oğlum? Biz midde miyiz şimdi? Öl lan. Ay, kolsuz Hakan. Solumda Ares'te biri var ha.
Nasıl ben
Çok.
Ya bombana s- Böyle değişik yerlerden gidelim ya. Haritayı öğrenmek açısından.
Bu bana lazım.
Ben direkt bu sefer buradan gideyim. La yürü git başımdan ya.
Dolduruyorum.
Çekil şuradan. Çekil lan.
Hadi.
Ver ona. Ver ona. Hah, al.
Ne görecekler?
Bak kimse çıkmadı. Double door'dan girdim. Ha burası A değil mi? Ben buradayım kankam.
Bir düşman kaldı.
Reis ne yapıyorsun kanka? Onlar biziz ya. Cypher gidip kurar mısın kardeşim Spike?
Mid'de.
Herkesi gebertince
Nice bitiriş efekti.
Çanta yolda.
Sevdim bitiriş efektini.
Çanta yolda.
Ya bir gidin başımdan kardeşim. Beni bir salın ya.
bastır.
Beni bir sal. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha, amacın ne ya?
Burası.
Yürü git.
Öldü.
Öyle sana. Aa nasıl ölmez o ya?
Gözlerini kapatalım.
Direkt şuradan kesiyorlar. Double door'dan kesebiliyor.
Tam burası.
Double door mu deniyor oraya artık? İsim yazmıyor. Nedense. Double door'dan kesiyor bir tanesi. Bir de şurada giriş var. Oradan da kesiyorlar.
Dolduruyorum.
Yardım.
Dolduruyorum.
Ya abi on bir can ne ya? Burası mid kanka. Şurası A. Tamam mı? Burası da B. Kanka direkt A gelinebiliyor ya. Savunmada A'yı iyi tutmak lazım diye düşünüyorum ben ya. Önemli olan A burada.
Bu radyanit bizim olmalı.
Düşünüyorum. Çünkü şuradan çıktın A'dasın, anladın mı? Burası senin başlangıç noktan baba. Buradan çıkıyorsun. Bak şurası A. Şimdi savunmaya geçtik. Ha, ha, A'nın gelişi de yakın. Oradan geliş de yakın yani. <gasps>
Amatör.
Lan çık kanka, bu ne oluyor böyle? Aklım çıktı. Killjoy aşağı indi. Ha, bir tane de burada var galiba. Buraya yakın mı var? Anam buraya yakın var bir tane.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Dirilmek yok.
Hmm. Burası biraz beni sürprize uğrattı açıkçası. Hmm, buradan da direkt zaten B'ye gelmiş. Burası mid, mid olarak da düşünebilirsin bunu. Şuradan şuradan çıkıyor direkt.
Tam burası.
Aslında A'yı savunuyor galiba.
A'da düşman görüldü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ki. Kanks nerede öldü adam? Şuradan aşağı. Ya bir... Ha, öldü. Buradan gidersek ne oluyor? Siz çakalsınız. Buradan gelecekler.
Spike ortada düştü.
Ah be, şeyi kesmesem alacağım onu. Spreyi kesmesem. Ya, jetler çıkacak oraya. O P ile buradan tutamayabilir, bilmiyorum. <laughs> Kararsız kaldım.
Daha kötüsünü.
Ses mes güzel ya. Ha, buradan burayı kesiyorsun. Ha, diğer tarafa oynamış belli.
Dikkat dikkat.
Ha, öldürdü değil mi? Ya <laughs> beni bulmayın.
Spike yerleştirildi.
Reis'den nefret ediyorum ya. Ha, buraya dikkat etmek lazım mesela.
Geliyor. Kaçın bence.
Bitti gitti.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçışacaklar. Sonra da ölecekler.
Nice. Ne alacağım lan, bana ne? <laughs> Fakir kalsınlar. Umurumda mı zannediyorsun şu an?
A'da düşman var. A'da düşman var.
Granit gelir.
Dikkat. Dolduruyorum.
Aman. Ultinizi benden uzak tutun kardeşim. Dön.
Teşekkür ederim. İşe yarayacağını mı sandınız?
G G.
Savunucular kazandı.
Eve döneyim artık.
Dolduruyorum.
Botumdaki pislikleri.
Yeni bir haritanın gelmesi heyecan vericiydi. Ee, öte yandan baktığınız zaman Bakmayın. O kadar güzel harita yani. Ay. Şaka bir yana gerçekten güzel bir harita. Eğlenceli maçlar çıkacağına inanıyorum. Hem uzak fight yapabiliyorsunuz hem yakın dirsek teması şeklinde savaşabiliyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. Cypher ve Killjoy tarzı defansif karakterler buralarda ne yapar bilmiyorum. Nasıl bir taktik belirlerler. Çünkü Spike'ı kuracağınız alanlar çok geniş. Bir yerden giremezsen başka bir yerden girebiliyorsun. Biraz onları sıkıntıya sokabilecek, yani biraz daha hücuma yönelik bir haritaymış gibi geldi bana ilk izlenimimi soracak olursanız. Örnek veriyorum, Split'te yani B'den ya gireceksin, çok dar bir alan. Oradan giremezsen Heaven'dan gireceksin ve giriliş alanları dar. O yüzden hani Killjoy ve Cypher gibi karakterler çok e, önemli işlere imza atabiliyor ama burada özellikle yani B kısmında giriş çok geniş. Birkaç bir yerden giriş var. Aynı zamanda Spike'ı kurabileceğin alan geniş olduğu için bilmiyorum nasıl bir yol izlerler. Onları da ilerleyen zamanlarda zaten hep beraber göreceğiz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana en büyük desteği bu videolarımı beğenerek ve kanala abone olarak yapabilirsiniz. Sizden tek ricam bu. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.